Burada bekle beni, geliyorum.
Anne! Ben o tarafa... Kuşu uçmayacağım değil mi?
Elif Hanım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Babadağı 1800 metre kalkış pistindeyiz. Şöyle dönelim, etrafı çekelim. Hava güzel, rüzgarımız da güzel. Arkadaşlar kalkıyor. Oğlumuz hazır sayılır.
Evet, şimdi sıra bize geliyor.
Birazdan biz de uçuşa çıkacağız. Ölüdeniz sahiline iniş yapacağız. Orada görüşürüz.
Sadece yürü aşağı doğru. Harikasın bak. Yürümeye devam edeceğiz. Ayakta kal. Ayakta kal. Bekle. Bekle şimdi. Abi oraya girmeseydi iyiydi. Heh. Yok yok, sıkıntı yok. Çek gelir abi oradan. Ortayı bırak. Ortayı bırak. Ortayı bırak.
Kurtaramadı kendini.
Abi ortayı bırakacaktın ya.
Bir açsana. Heh. İki.
Abi sen dur. Hiç kalk.
Şu tarafa açsan da olurdu. Ha? Tamam, tamam. Buraya açın. Emre oraya tamam. Şurayı açtı. Heh.
Bizden mi sıkıntı oldu, başkasından mı?
Yok yok, bizden değil. Rüzgar az. Biz mesela yavaş yavaş batıyoruz. Eğer bize gelmiyorsa kanat gitmiyor. Anladın mı?
Biraz daha durayım.
Rahat ol abla. Bunu da yıllarca burada uçuyorlar ya. Kimseye bir şey yapmadıklar. Şunu ver bana, bir kapatalım. Yürü benimle hızlı bir şekil. Yürü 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 yürü. Abla şimdi koşacağız. Koşacağız abla.
Koş.
Koş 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 abla.
Koş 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 koş. Tamam ben de. Şimdi rahat otur. At kendini arkaya. At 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 at. At, at iyice. He.
<laughs>
Ah bu kadar.
Ay.
Aynen. Biraz daha kendini arkaya at. Rahat otur biraz daha. Böyle heh.
Allah'ım sana inanmayanlar çarpılsın.
<laughs> Burası farklı take-off'lar. Rüzgar nereye iyi gelirse oradan kalkıyoruz.
Tamam.
Sağ elini al, şu bulutu da çek. Kameraya sağ elini al. Ha, o tarafı çek. Biraz girelim buluta biraz. Bulutlara dokunuruz.
Kapandı mı bu?
Yok yok, çekiyor. Ekranı kapanıyor sadece.
İyi miydi abi ilk atlayışa göre?
Efendim?
İlk atlayışa göre iyi miydi diyorum.
Tabii tabii. Gayet yürüdünüz mü sıkıntı yok zaten. Biraz da buluta. Hoppa. Evet, Ölüdeniz gözüktü.